Selim: Evet, uğraşamazsın da dışarıda zenginlere ev projesi yaparsın. Turgut: Ben senin bildiğin profesörlerden değilim. Bu nazariye ömrüm boyunca yeter bana. Dinle ve hak ver sadece. Hayatın koordinatları deyiminden kısaca şunu anlıyoruz. Bir insanın belirli bir zamanda, belirli bir yerde ve belirli şartlar altında ne yapmış olduğunu bilirsek, bu bilinenlerle yani hareket ve zaman boyutlarının önceden tespitiyle bu verilere dayanarak yazılan ve sabit katsayıları o insanın tayin edilmiş özellikleriyle belirlenen denklemlerin zaman değişkenine göre çizilen eğrileri bize o insanın ileride ne gibi şartlar altında ne yapacağını gösterir. Şimdiye kadar yaptığım incelemeler dokuz bilinmeyenli yani dokuz eksenli bir sistemde bir insanın bütün hayatının denklemlerinin yazılabileceği ve buna istinaden de hayatının koordinatları metoduyla varlığının ifade edebileceği merkez, merkezindedir. Böylece insan hayatına ait bütün meselelerin önceden yani yaşanmadan çözülebilmesi imkan dahiline giriyor. Selim, hiç de girmiyor. Mekanik asistanı gibi sen de önemli noktaları atlayıp yutturmaya kalkıyorsun. Bu konuda bazı sorular sormak istiyorum. Turgut, buyur. Selim, bütün mesele insanın hayatının denklemini yazmak olduğuna göre acaba sayın müellif bize bu denklemin işaret sistemini ve bir insanda bilinen faktörlere ait katsayıların ne gibi bir transformasyonla değerlendirileceğini açıklar, açıklarlar mı? Turgut, derin tahlil kabiliyetiniz burada da sizi ele verdi. Ben de zaten son olarak bu problemi düşünüyordum. Evet, meseleyi aşağılık bir pratiğe dökmek gerekirse bir insanda mevcut karakterlerin en uygun hangi işaret sistemiyle gösterilmesi gerekeceği sorununu ortaya koymalıyız. Bunun için de kanaatimce önce insanlara ait bütün bilgileri cebrik notasyonla gösterecek bir sistem bulmalıyız. İnsanın biyolojik, psikolojik ve sosyolojik durumlarını bunlara uygun cebirsel işaretlerle ifade ederek bütün hayatı kelimeler yerine sayısal değerlere tekabül eden genel notasyonlarla gösterirsek gramatik kombinasyonlar yerine transandantal eşitlikler ikame etmiş oluruz ki bu yeni sistemde sizin bilinen faktörler dediğiniz sabit katsayılar da herhalde yerini bulur.
Selim. Dur, hemen tahtayı silme. Beni kandıramazsın. Turgut. Aptal, uzatma işte. Böyle bir nazariyenin elbet, elbette bazı ufak tefek noksanları olacak. Ne demiş Ziya Paşa? Selim. Ne mutlu Türk'üm diyene demiş. Turgut. Onu Namık Kemal söylemiştir. Ziya Paşa aynen şöyle demiştir. Dirahtı Fergani Nüman eyledi Nevser, Temayı zuruhu haltı kadar neyledi Kevser. Selim. Yeter, söz milletindir. Söyleyen Jean François Millet. Turgut. Sanki hiçbir şey olmamış gibi sözlerime devam ediyorum. İnsan kendini beğenmeden yaşayamaz. Kendini beğenirse eğer insanların onun hayatını cehenneme çevirmeye çalışırlar. Bunun için insan hem kendini beğenmeli hem de beğenmemelidir. İngilizlerin afyonla birlikte dünya piyasasına sürmüş oldukları bu kurnazlık yüzyıllardır insanlara hayatı zehir etmektedir. İngilizlerin bu dünya milletleri arasındaki yerini böylece belirttikten sonra konumuza dönelim. Bu fakir millet sırası gelince büyük değerler yaratabileceğini her zaman göstermiştir. Fakat İngilizler buna daima engel olmuşlardır. Bu millet biraz nefes alabildiği kısa bir süre içinde içinde de Turgut Özben'i yaratarak bütün kötü şartları hiçe saymış, saymasını bilmiştir. Fakat hemen İkinci Dünya Savaşı'nı çıkaran Anglo-Saksonlar bu ender şahsiyetin yetişmesini gölgelemek istemişlerdir. Ben savaş yıllarının çoğunu ben savaş yıllarının çocuğu oldum, olduğum için ilk talihsizliğim beslenme şartlarının kötülüğüyle başlanmıştır. Bütün savaş yılları kara ekmekle geçti benim için. Ekmekle birlikte her şey bozuldu. Bana henüz verilmeye başlanan terbiyem okula gitmeden bozuldu. Bütün çocuklar gibi kötülüğünü anlamını bilmeden küfür etmeyi öğrendim ve sebebini bilmeden dövüşmeye başladım. Sokak aralarında biriktirdiğim gazoz kapaklarıyla lig oynamak ve jilet kapaklarının en iyisi, en iyisi olan Gilette'yi arkadaşlarımdan çalmak suretiyle kumara ve hırsızlığa alıştım. Babam beni mektebe götürdüğü zaman çantamda birlikte artık uzun bir hayat tecrübesini de omzumda taşıyordum. Okulda ilk öğrendiğim gerçeklerden biri de babamın sonra peder oldu, beni yanlışlıkla mektep yerine okula gönderdiği oldu. Önümüze alfabe adında anlaşılmaz bir kitap koydular. Babam ona da Elifba dedi. Okulla babamın uzak, uzlaştırmaya imkanı yoktu.
Bu garip kitapta bizim kılığımıza pek benzemeyen bir biçimde giydirilmiş çocuklar boyuna birbirlerine top atıyorlardı. Herhangi mahallede oturduklarını bilmediğim bu çocuklar kumbaralarında, bizim evde böyle bir kutu yoktu, para biriktiriyorlar. Babaları da Ahmet abi kadar genç ve bıyıksız adamlardı bunlar. Onlara çantana denen kayıklar alıyordu. Bir de vatan denen bir şey vardı ki çok iyi korunması gerekiyordu. Bizler her sabah hep bir ağızdan önümüzden çok sevdiğimizi, özümüzden çok sevdiğimizi ant denilen bir şey içerek haykırıyorduk. Bir de bazı çatık kaşlı adam resimleri vardı ki babam onlara gazetedeki amcalara yaptığım gibi sakal bıyık takmamı şiddetle yasak etmişti. Kocaman bir dünyanın içinde oysa sınıfın duran mücessem küre çok küçük kalıyordu. Asıl dünyanın yanında şaşkınlıkla ne düşüneceğimi bilemiyordum ve öğretmen gelince arkadaşlarla birlikte ayağa fırlayıp kıvanç duyduğumu söylüyordum bağırarak. Bununla birlikte birkaç gün içinde bu işlerin pek anlaşılmayacağını, yalnız bir kısmının ezberlenip kara bir tahtanın yanında tekrar edilebileceğini, böylece öğretmen denilen teyzevari yaratıkla başımın belaya girmekten kurtulacağını sezmiştim. Sonunda sınıfın kabadayılarıyla itişmek için gereken iç huzuruna kavuştum. Zayıflardan kendime iki dal kavuk seçtim ve sınıfı mahalleye çevirdim kısa zamanda. Hemen bir A birinci takımını kurduk. bir C ile bir maç yaptık. İçine sığmakta güçlük çektiğim okul sıralarında büyüklerimi saymak, küçüklerimi sevmek sözünü ters söylediğim için öğretmenin çektiği kulağımın acısını akşamki maçı düşünerek hafifletmeye çalışırdım.